Herkese merhaba. Bu videoda sizlere oksipital kemiği anlatmaya çalışacağım. Oksipital kemik, kraniyumun arka alt tarafında yer alan ve tek bir adet olan kemiktir. Şu an sol üst taraftaki görsele dikkat ederseniz kraniyuma lateralden bakıyoruz. Arka alt tarafta oksipital kemiği görmeye çalışalım. Bir diğer görselde arkadan ve bir miktar aşağıdan bakıyoruz. Oksipital kemiği oldukça belirgin bir şekilde görebiliriz. Bunun hemen ön tarafında parietal kemikleri görebiliyoruz. Bir başka görselde sağ üst tarafta kraniyuma aşağıdan bakmışız ve oksipital kemiği yine görebilmekteyiz. Sağ alt taraftaki görselde ise kalvarya kaldırılmış ve kraniyuma üst taraftan bakıyoruz. Oksipital kemiği yine belirgin bir şekilde görebilmekteyiz. Kraniyumun arka ve alt tarafında bulunan oksipital kemik bu bölümde de belirgin bir şekilde görülebilmekte. Kafa kemiklerinde bakacak olursak yine aynı şekilde lateralden baktığımız zaman arka ve alt tarafta şu an siyah olarak çizdiğim yerde oksipital kemik yer alacak. Bunun hemen ön tarafında parietal kemik ve temporal kemiği görebilmekteyiz. Arka taraftan baktığımız zaman ise oksipital kemiğin büyük bir bölümünü görebiliriz ve bunun ön tarafında parietal kemiklerin her iki taraftaki parietal kemiğin olduğunu görebilmekteyiz. Sağ üst taraftaki görselde kraniyuma alttan bakıyoruz. Yine oksipital kemik büyük bir alanda görülmekte. Sağ alt taraftaki görselde ise kalvarya kaldırılmış ve yukarıdan baktığımız zaman oksipital kemiği görebilmekteyiz. Dolayısıyla oksipital kemiğin os occipitale'nin lokalizasyonunu kavramış olduk. Oksipital kemiğin üzerinde oldukça büyük bir açıklık bulunmaktadır. Bu açıklığa foramen magnum adını vereceğiz. Magnum büyük anlamına gelecek, büyük delik anlamına gelen foramen magnum olarak isimlendireceğiz. Foramen magnum'un hem ön tarafında hem laterallerinde ve hem de arka tarafında oksipital kemik yer alacak. Dolayısıyla foramen magnum'u tamamen oksipital kemik oluşturacak. Bir başka görsele baktığımız zaman oksipital kemiğin bazı bölümleri var. Bunları görmeye çalışalım. Sol taraftaki görselde oksipital kemiği önden bakıyoruz. Önden baktığımız zaman kırmızı olarak gösterdiğimiz hattın üst tarafında kalan bölümü pars squamosa olarak karşımıza çıkacak. Sağ taraftaki görselde ise oksipital kemiği üst taraftan bakıyoruz. Foramen magnum'un lokalizasyonuna dikkat edelim. Şu an siyah olarak göstereceğim yer pars squamosa olarak karşımıza çıkmaktaydı. Bununla beraber foramen magnum'un lateral taraflarında kalan ve sarı olarak göstermeye çalışacağım her iki bölümde bulunan veya her iki tarafta bulunan bölüme ise pars lateralis adını vereceğiz. Pars lateralis'ten başka Bir diğer bölümü ise pars basilaris olarak gördüğümüz şu bölgede beyaz olarak göstermeye çalıştığım ve bir adet bulunan bölümü. Dolayısıyla oksipital kemiğin 3 farklı bölümü bulunacak. Bunlardan biri pars squamosa, şöyle kırmızı olarak gösteriyorum. Bir diğeri pars lateralisler her iki tarafta bulunacak. Şu bölümde de kısmen görebilmekteyiz. Üçüncü bölümü ise bir adet bulunan pars basilaris olarak ifade ettiğimiz bölüm. Dolayısıyla foramen magnum'un çevresinde her üç bölümünde olabildiğini görmekteyiz. Bunlardan pars lateralis 2 adet, pars basilaris ve pars squamosa ise birer adet olarak karşımıza çıkmakta. Foramen magnum'a baktığımız zaman foramen magnum'un en önemli özelliği bir landmark olması, bir geçiş yeri olması. Yukarıda beyin, aşağıda ise medulla spinalis arasında bir sınır olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla foramen magnum'un aşağı tarafında medulla spinalis'i görmekteyiz. Üst tarafında ise beyin ve beyne ait yapıları görebilmekteyiz. Foramen magnum'u oldukça önemli olmasından dolayı klinik açıdan ve lokalizasyonun iyi bilinmesi gerektiğinden dolayı mutlaka aklımıza tutmamız gerekmekte. Bir diğer görselde oksipital kemiğin pars squamosa'sına bakacak olursak pars squamosa'sı dik bir seyirli, dike yakın olarak düşünebilirsiniz. Sol taraftaki görselde önden bakıyoruz. Hemen yanındaki görselde ise arkadan bakıyoruz. Diğer görselde de yine aynı şekilde arka taraftan bakıyoruz. Sağ üst taraftaki görselde mid sagital bir kesi yapmışız. Önde frontal kemik. Onun hemen arkasında sağ parietal kemik görülmekte. Onun da arkasında oksipital kemiğin bir miktarı yarısı görülebilmekte. Sol taraftaki görsele bakacak olursak iç tarafta facies interna ismini verdiğimiz bölüm bulunacak. Tıpkı parietal kemikte ve düzeltiyorum, frontal kemikte ve parietal kemikte olduğu gibi iç tarafındaki yüze facies interna adını vereceğiz. Aynı şekilde frontal kemik ve parietal kemikte olduğu gibi dış taraftaki yüze ise facies externa ismini vermekteyiz. Facies interna içerisinde büyük çukur yapısı bulunmaktadır ve bununla beraber artı işaretinde birkaç oluşum yer almaktadır. Bunları ayrıca göreceğiz. Facies externasına odaklanacak olursak, bakınız sol üst taraftaki görselde şu an gösterdiğim yer oksipital kemik. Oksipital kemiği ayrı bir şekilde çıkarıp sağ tarafta incelediğimiz zaman üzerindeki kabarıntı veya çıkıntı yapılar bizim için oldukça önemli. Öncelikle bu yüze facies externa ismini vermekteyiz. Facies externa'da bir kabarıntı, çıkıntı yapı bulunacak. Buna protuberantia occipitalis externa adını vereceğiz. Protuberantia occipitalis externi kendi vücudumuzda da elimizi ensemizin bir miktar üst tarafına koyduğumuz zaman oldukça belirgin bir şekilde görebilmekteyiz.
Onun haricinde bir diğer görebildiğimiz yapılar linea nucha yapıları ve bir başka görebildiğimiz yapı ise Crista occipitalis externa olarak isimlendirdiğimiz yapı. Dikkat ederseniz externa olarak isimlendirilmiş. Bunun internası da bulunacak. Facies interna'da, yani oksipital kemiğin iç yüzünde Crista occipitalis interna'yı da görebileceğiz. Bu bölümdeki linea, crista veya protuberantia yapılarına bakacak olursak ense bölgesinde, yani suboksipital bölgedeki kaslar ve bu kasların bağları, zarları bu kabarıntı yapılara, bu çıkıntı yapılara oturacak. Dolayısıyla sol taraftaki görselde de bunu rahatlıkla görebilmekteyiz. Suboksipital bölgedeki kasların bu çıkıntı yapılarına veya bu kabarıntı yapılara tutunduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer görselde oksipital kemiğin pars squamosa'sını veya squama occipitalis'ine odaklanacak olursak şimdi iç taraftan bakıyoruz. Dolayısıyla facies interna'ya odaklanacağız. Facies interna içerisinde öncelikle yukarıda bulunan bir oluk karşımıza çıkmakta. Bu oluğa sulcus sinus sagittalis superioris adını vereceğiz. Tıpkı frontal kemikte, şu an sağ üst taraftaki görsele dikkat ederseniz frontal kemikte olduğu gibi, aynı zamanda parietal kemiklerde olduğu gibi bu oluk devam edecek ve arka tarafta oksipital kemikte de seyredecek. Sulcus sinus sagittalis superior olarak devam edecek. Ardından oksipital kemiğin facies internasına iç yüzüne baktığımız zaman yanlara doğru seyirli olan bir diğer oluk karşımıza çıkmakta. Buna ise sulcus sinus transversus adını vereceğiz. İçerisinde sinus transversuslar yer alacak. Daha aşağıda ise bir kabarıntı karşımıza çıkıyor. Bu kabarıntıya Crista occipitalis interna adını vereceğiz. Biraz önce oksipital kemiği dış taraftan baktığımız zaman, yani facies externa'dan baktığımız zaman Crista occipitalis externa'yı görmekteydik. Şimdi ise Crista occipitalis interna'yı görebiliriz. Bunun hemen yan taraflarında bir miktarda üst taraflarda farklı çukurlar yer alacak. Bunlara Fossa occipitalis de ismini vereceğiz. Fossa occipitalis superior ve Fossa occipitalis inferior olarak karşımıza çıkacak. Şöyle bir başka renkle gösterecek olursak Fossa occipitalis superior ve aşağıda ise Fossa occipitalis inferior'u görmekteyiz. Burada sulcus sinus transversi'ye odaklanacak olursak hemen üzerinde yer alan Fossa occipitalis superior'a cerebrum oturacak, aşağısında yer alan Fossa occipitalis inferior ise cerebellum oturacak. Dolayısıyla Fossa occipitalis superior'u Fossa cerebralis, Fossa occipitalis inferior ise Fossa cerebellaris olarak da isimlendirmemiz mümkün. Bu bölgede sulcus sinus transversi'nin olduğu bölüme dikkat ederseniz sağ alt taraftaki görselde ise şu hatta sulcus sinus transversi'nin olduğunu görebilmekteyiz. Dolayısıyla cerebrumun fossa occipitalis superior oturduğunu, cerebellumun ise daha aşağıda fossa occipitalis inferior oturduğunu rahatlıkla kavrayabiliriz.
Bir diğer görselde hem oksipital kemik hem de bunun ön tarafında yer alan sfenoid kemik birlikte gösterilmiş. Oksipital kemiğin foramen magnum'a dikkat edelim ve arka tarafta kalan pars squamosa'sına dikkat edelim. Foramen magnum'un yan taraflarında pars lateralisler yer alacaktı şu bölgelerde. Ön tarafında ise pars basilaris bulunacak. Pars lateralis üzerinde bir başka oluk karşımıza çıkmakta. Bu oluğa sulcus sinus sigmoideo adını vereceğiz. Bu oluk seyri devam ettikten sonra bir çentik ile incisura jugularis ile sonlanacak. Bir başka kemikte de yine incisura jugularis bulunacak. Onu da farklı bir renkle gösterelim. Her iki incisura jugularis birleşerek foramen jugulare olarak isimlendirilecek. İçerisinde sulcus sinus sigmoideus'den gelen sinus sigmoideus geçecek ve kraniumu terk edecek. Daha sonra kraniumu terk eden sinus sigmoideus vena jugularis interna olarak isimlendirilecek. Sağ üst taraftaki görsele dikkat ederseniz şurası sinus sigmoideus olarak karşımıza çıkmakta. Şu bölgelerde foramen jugulare bulunacak. Foramen jugulare'nin iki tane incisura jugularis'ten meydana geldiğini söylemiştik. Foramen jugulare'den sonra sinus sigmoideus isim değiştirecek ve ven olarak devam edecek. Vena jugularis interna olarak aşağı doğru yönelecek. Dolayısıyla oksipital kemik üzerinde bulunan incisura jugularis bir başka kemik olan temporal kemikte de bulunan incisura jugularis ile birleşerek foramen jugulare oluşturacak. Ve aynı şekilde bir diğer önemli yapı ise sulcus sinus sigmoideus olarak karşımıza çıkmakta. Aynı isimle bulunan bir başka kemik üzerinde bulunan yapı ise hatırlayacağınız üzere parietal kemikte de sulcus sinus sigmoidea'nın olduğunu söylemiştik. Bu görselde ise oksipital kemiğe ön taraftan bakıyoruz. Şu bölüm pars squamosa'sıydı. Yan taraflarında kalan bölüm ise, yani şu an gösterdiğim bölümler ise pars lateralis olarak karşımıza çıkmakta. Pars lateralislerin aşağısında, anatomik pozisyona göre aşağısında condylus occipitalisler yer alacak. Bu kondüller yine hatırlayacağınız üzere Atlas ile eklem yapacaktı. Mitolojik bir karakter olan Atlas'tan isim almıştı. Atlas kemiği dünyayı avuçların üzerinde tutuyor diye ifade etmiştik. İşte Atlas ile eklem yapan yer oksipital kemik üzerinde bulunan condylus occipitalis. Yine anatomik pozisyona göre düşünecek olursak condylus occipitalis'in hemen üzerinde bir kanal bulunacak. Bu kanalda içeriden dışarı doğru bir kraniyel sinir kraniyumdan dışarı çıkacak. Bu kraniyel sinir 12. kraniyel sinir, yani nervus hypoglossus. Kanalın ismini ise Canalis nervi hypoglossi adını vermekteyiz. Yani nervus hypoglossus'un kanalı olarak isimlendireceğiz. Bunun lokalizasyonu oldukça önemli. Bakınız şöyle condylus occipitalis tekrar gösterelim. Bunun hemen üst tarafında bir kanal bulunacak. Kanal içerisinde içeriden dışarıya doğru şu şekilde bir sinir geçecek. Bu sinir 12. kraniyel sinir, yani nervus hypoglossus olarak karşımıza çıkacak.
Bir başka görselde oksipital kemiğe yine odaklanacak olursak, bakın şurası pars lateralis bölümüydü. Bir diğer bölümü ise pars basilaris olarak karşımıza çıkmakta. Pars basilaris'in alt tarafında, alt yüzünde bir kabarıntı bulunacak. Bu kabarıntıya tuberculum pharyngeum adını vereceğiz ve aşağıya doğru pharynx'in zarları bu kabarıntıya tutunarak aşağı doğru yönelecek. Yine foramen magnum'a odaklanalım. Sağ taraftaki görselde foramen magnum lokalizasyonuna dikkat edelim. Diğer görsellerde de foramen magnum'u şu sağ taraftaki görselde oldukça net bir şekilde görebilmekteyiz. Pars basilaris'in alt yüzünde kabarıntıya tuberculum pharyngeum adını verdik. Üst yüzünde bir miktar daha düz yapıda bulunan oluşuma ise clivus olarak isimlendiriyoruz. Bakın şurada clivus olarak isimlendiriliyor. Klinik olarak oldukça önemli. Özellikle iç tarafta komşulukları açısından oldukça önemli olduğunu söylememiz mümkün. Oksipital kemik hangi yapıların oluşumuna katılır diye bakacak olursak, tıpkı frontal kemikte ve parietal kemikte olduğu gibi oksipital kemikte birinci olarak nörokranyum yapısına katılacak. Dolayısıyla beynin koruyan yapılardan biri olarak karşımıza çıkacak. Dikkat ederseniz şu bölgede oksipital kemiği görebilmektesiniz. Şu an siyah olarak gösterdiğim bölgelerde oksipital kemiği görebilmektesiniz. Sarı olarak gösterdiğim yerde ise foramen magnum bulunacak. Foramen magnum'un bu bölgede yerleştiğini görebilmekteyiz. Bir diğer oluşumuna katıldığı yapılar ise sinüs yapılarının bulunduğu sulkuslar. Bu sinüs yapılarına bir dikkat edelim. Önden arkaya doğru sinüs sagittalis superior'u görmektesiniz. Şu an siyah olarak gösteriyorum. Bu sinüs sagittalis superior kendi ismiyle anılan bir oluktan geçecek. Bu oluğa sulcus sinus sagittalis superior adını vereceğiz. Öncelikle frontal kemikte, sonra her iki parietal kemikte, daha sonra ise oksipital kemikte yerleşecek. Bir diğer sinüsümüz ise sinüs transversus, yan taraflara doğru bulunacak. Sinüs transversus da yine kendi adıyla yer alan oluktan oksipital kemiğin içerisinde bulunan sulcus sinus transversus'ten geçecek. Ardından ismi değişecek ve sinüs sigmoideus olacak. Şöyle sağ taraftaki görselde dikkat edecek olursanız beyaz olarak göstermeye çalışıyorum. Veya kırmızı olarak gösterelim, daha net olacaktır şöyle. Bu S harfine benzeyen, kabaca S harfine benzeyen bir yapı. İsmi sinüs sigmoideus. Bunun geçtiği oluk ise sulcus sinus sigmoideus olarak karşımıza çıkacak. Şu ana kadar gördüğümüz iki kemikte sulcus sinus sigmoideus vardı. Birincisi parietal kemik, bir diğeri ise oksipital kemikti. Ardından bu sulcus sinus sigmoideus sonlanma yerinde oksipital kemikte bulunan C harfine benzetilebilecek, kabaca C harfine benzetilecek şu bölgede bir çentik yer alacak. Bir diğer çentik ise aynı isimli çentik ise temporal kemikte bulunacak. Bunlara incisura jugularis adını vereceğiz. Her iki çentik birleşerek foramen dediğimiz bir açıklığı oluşturacak. Buna ise foramen jugulare ismini vermekteyiz. Bakın şu bölgede görülen veya sol taraftaki görselde şu bölgede görülen foramen jugulare'yi kavramaya çalışalım. Dediğimiz gibi hem oksipital kemikte hem de temporal kemikte bulunan çentiklerin birleşmesiyle oluşacak foramen jugulare. Ardından foramen jugulare'den sonra bu venöz kan vena jugularis interna olarak kranium terk etmiş bir şekilde aşağı doğru seyredecek.
Evet, oksipital kemikle ilgili anlatacaklarım bunlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.